Her yaz bir yaz eseri tavsiye ediyordum ya. Bu yaz inşallah yaz eseri olarak Esma-i Hüsna'nın birinci cildini tavsiye ediyorum. Esma-i Hüsna'yı okumayanlarınız varsa, bilmiyorum okuyanlarınız ne kadar, eğer okumayanlarınız varsa Esma-i Hüsna'nın birinci cildi. Bir de müjde vereyim. Bu gördüğümüz derste dahil inşallah bu sezonun tüm dersleri ikinci ciltte Ramazan'da elinizde olur inşallah. Yani atladığım yerler zayi olmuyor, eserde ortaya çıkacak inşallah. Bu manada bu yaz eseri olarak da Esma-i Hüsna'yı şimdi elde olan birinci cildiyle, gelecek olan, doğacak olan ikinci cildiyle birlikte yaz eseri olarak tavsiye etmeme müsaade edersiniz değil mi? İnşallah.